Hayatınızı sizi mahveden şeylerle ve kişilerle geçirmeyin. Merhaba arkadaşlar. Bu video, zamanında hayır diyebilmenin önemiyle ilgili. İş sizi güç ve neşeden mahrum bırakıyorsa, yeni fırsatlar arayın. İlişkiler sadece acı veriyorsa, kendinizi özgür bırakın. Bir alışkanlık sağlığınızı mahvediyorsa, üstesinden gelmek için ilk adımı atın. Başlamadan önce, beğenin, kanala abone olun ve izlenimlerinizi bırakın, burada birçok akıllıca ve faydalı şey öğreneceksiniz. Elvis Presley bir keresinde şöyle demişti, İşler kötü gidiyorsa, onlarla birlikte gitmeyin. Güçlü bir düşünce, değil mi? Sonuçta, bizi mahveden şeyleri, zehirli ilişkiler, sevilmeyen iş, sağlığımızı ve gücümüzü yok eden alışkanlıkları, kendimize ne sıklıkla sürüklemeye devam ediyoruz. Ama hayat frensiz bir tren değildir. Her zaman bir sonraki durakta inip farklı bir yol seçebiliriz. Elvis hatırlattı, seni kıran şeyin yanında yürüme. Dur. Kendine sor. Bu beni hayalini kurduğum geleceğe götürüyor mu? Öyle değilse, bırak gitsin. Çünkü bazen cesaret sonuna kadar savaşmak değil, zamanla ışığa yönelmektir. Kanala abone olun, ileride sizi daha güçlü kılacak daha da fazla bilgelik var.